Nisa suresi ayet 157, 158, 159. Şeytandan Allah'a sığınırım ve biz Allah'ın peygamberi olan Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük demeleri sebebiyle de kendilerini lanetledik diyor Allah. Rahmetimizden kovduk. Halbuki onlar İsa Mesih'i öldürmediler ve asmadılar. Selebuhu. Değil mi?
Evet. Evet.
Ma selebuhu. Evet. Bir de ma kateluhu.
Ma katılıyor. Evet.
Evet, ma kateluhu. Öldürmediler ve asmadılar. Fakat kendilerine benzetme yapıldı. Bak Allah onları tuzağa düşürmüş.
Evet.
İsa Mesih'e benziyordu Yuda İskaryot biraz. Allah elini yüzünü kana boğdu. Yüzünü iyice benzetti, tipini benzetti. Yani o kan ve şey zaten saçı onun da uzun.
Evet.
Kan da gelince onu İsa Mesih zannettiler. Çıkaramadılar. Yani yüzünü Allah biraz daha benzetti. Esasen İsa'nın öldürmesi hakkında anlaşmazlığa düşenler kesin şüphe içindedirler. Şu anda da şüphe içindedirler.
Tabii.
Onların bu hususta bir bilgileri yoktur diyor Allah. Yalan söylüyorlar.
Evet.
Onlar ancak zanna uymaktadırlar. Onu gerçekten öldürmemişlerdir. Öldürmediler diyor Allah. Doğrusu Allah onu katına yükseltip himayesini almıştır. Katına yükseltmiştir. Allah daima üstündür. Hükmünde hikmet sahibidir. Andolsun diyor Cenab-ı Allah, yemin ediyor Cenab-ı Allah, kitap ehlinden, Hristiyan ve Musevilerden hiç kimse yoktur ki İsa Mesih'in ölümünden önce ona inanmayacak olsun. Hepsini iman ettireceğim diyor Allah.
İnşallah.
Bütün ehli kitabı İsa Mesih'e. Kıyamet günü o da onların aleyhine şahit olacaktır diyor. İnşallah. Eğer ahirette anormal bir yönü varsa o da onların aleyhinde şahit olmuş olacak inşallah. Bediüzzaman diyor ki Mektubat 6'da Hz. İdris ve İsa Aleyhisselam'ın tabakayı hayatları, şu anki yaşamları beşeriyet levazımatından tecerrüt ve yiyecek giyecek gibi insanın ihtiyaçları gerek kalmadan melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbettiler diyor. Yani nurani bir letafet içindeler şu anda diyor. Adeta beden misali letafetlerinde ve cesedi necmi nuranilerin nuraniyetinde olan cismi dünyevileriyle dünyadaki bedenlerle semavatta bulunur. Yani dünyevi bedenleri nura dönüşmüş durumda. Allah katında olduğu için nur halinde. Yeryüzüne inerken indiğinde de o kalkıyor, ceset şeklinde görülüyor bedeni.
Evet.
Yani normal insan bedenleri nur demek ki.
Evet.
İnşallah.
Maşallah.
Maşallah.
İnşallah.
Allah demişti ki, şeytan Allah'a sığınırım. Ali İmran suresi ayet 55. Allah demişti ki, ey İsa, ben seni vefat ettireceğim. Mütefevvike ve kendime yükselteceğim, ref edeceğim, yanıma alacağım. İnkar edenler seni tertemiz ayıracağım. Pis adamların içerisinden seni ayıracağım. Katledeceğim demiyor Allah. Yanıma alacağım diyor. Yanıma alacağım. Ve sana uyanları kim uyuyor? Biz uyuyoruz.
İnşallah.
Müslümanlar. Başka kim uyuyor? Ehli kitap uyuyacak. Hepsi uyuyacak. Museviler uyuyacak. Sana uyanları kıyamet gününe kadar. Ne zamana kadar? Kıyamet, ahir zamanın en son vakitlerine kadar. Kıyamet gününe kadar. Yani 1506'lara kadar yaklaşık. İnkar edenlerin üstünde tutacağım. Dünya hakim olacaksınız diyor Allah. Dünya hakim olacaksınız diyor. Bak açık açık.
Evet. İnşallah.
Sonra dönüşünüz banadır. Ayrılığa düştüğünüz şeylerde aranızda ben hükmedeceğim. Bu mezheplere şuna buna bölünüyor ya Müslümanlar. Aranızda hükmedeceğim dedi. Teveffe kelimesi vefat ettirmek anlamı dışında teslim olmak, görevden almak, ruhun bedeninden alınması karşılığında da kullanılmaktadır. Görevden almak anlamına da geliyor.
Evet.
Allah görevden aldı.
Evet.
Allah ölüm esnasında, bak Zümer suresi ayet 42'de Allah ölüm esnasında ölen ruhunu alır. Alıyor. Katını alıyor. Ölmeyen kimsenin de uykusunda ruhunu alır. Ölmeyen kimsenin de uykusunda ruhunu alır. Ölmenle hükmettiği kimsenin ruhlarını tutar, diğerlerini ise bir süreye kadar salıverir, geri bırakır diyor Allah. Uykudaki ölmenin aynı ifade kullanılıyor.
Evet.
İsa Mesih'teki ölme. Yani uykudaki insan nasıl ölüyorsa İsa Mesih de o şekilde ölmüş oluyor. Uyku, yani demek ki ölü değil.
Evet.
Biz çünkü uykudayken ölmüyoruz. Cesedimiz var inşallah. Canlıyız. Ama uyur halde. İsa Mesih nasıl alınmış göğe o zaman? Uyur halde bedeniyle alınmış. Yere bırakıldığında nasıl oluyor? Uyur halde bedeniyle.
Evet.
Bir kalkacak.
Evet.
Aa, ben neredeyim diyecek. Siz kimsiniz diyecek.
Evet.
Ondan sonra dilini anlayamayacaklar tabii. Aramice konuşuyor. Sonra ona İngilizce, Fransızca, Türkçe, bütün diller öğretecekler inşallah.
İnşallah.